Ve start recording. Tamam. Şimdi oyunumuzun adı Paris Connection diye şey yapacağız. Oyunda amacımız Paris'ten yola çıkan tren yolları döşeyerek bu tren şirketlerinin, tren garlarının en yüksek değere ulaşmasını sağlayıp bunun üzerinden oyun sonunda elimizdeki hisselerle en fazla puana ulaşmak. Oyunda birkaç şey var, anlatayım ilk başta. Sol taraftaki şu tren yolu her hissenin değerini gösteriyor. En başta 6 hissenin de değeri 0. Sağ tarafta bizim oyuncu ekranımızın üstünde gördüğünüz üzere her bizim kendi hisselerimizi görebiliyoruz. Şu an benim iki siyah, bir mavi, bir kahverengi vesaire hissem var ve toplamda 10 hissem var. 20 hissenin üzeri zarar yazacak bize. Şu anki hisse durumumuz böyle. Diğer oyuncuların hisse durumunu göremiyoruz. Bu gizli bilgi. Normal kutu oyununda da bu bir ekranın perdenin arkasında duruyor. Ortada gördüğümüz şey ise her bir şirketten kaç tane lokomotif kaldığı ve her bir şirketin hissesinin değeri. Yani şu soldaki track'in aynısı burada da sayı olarak belirtilmiş. Oyun sonunda diyelim ki ben bu kadar hisseyle bitirirsem puanım şu şekilde hesaplanıyor. 2 çarpı siyahın değeri, 1 çarpı mavinin değeri, 1 çarpı kahverenginin değeri. Bunlar toplanıyor ve bu bana oyun sonu puanımı veriyor aşağı yukarı. Birazdan kalanını söyleyeceğim.
Siyah neden 2? Ha, pardon, özür dilerim. Siyahın değeri çarpı 2, özür dilerim. Şimdi sen ilkini söyledin, tamam.
Evet. Şimdi oyunda yapabileceğim iki action var. Her turn'de sırasıyla iki action yapabiliyoruz. Birincisi build track, ikincisi trade. Öncelikle trade'den başlayayım çünkü çok kısa ve çok kolay. Herhangi bir elinizden bir tane lokomotifi veriyorsunuz, yani hisseyi veriyorsunuz. Karşılığında piyasada olan bir şirketten bir veya iki lokomotif alıyorsunuz. Yani Derya şu durumda mesela siyahı verip, elinde siyah varsa siyah verip iki tane mor alabilir. Bu şekilde elinizdeki portfolyoyu en değerli hale getirmeye çalışıyorsunuz. Yapabilecek diğer action, oyunun temel action'ı diyebilirim, rota döşemek. Peki bu nasıl yapılıyor? Herhangi bir şirket seçiyorsunuz. Sarı, mor, kahverengi, siyah, mavi. Bunlar bizim değil, bunlar oyunun şirketleri. Yani bizim şirketlerimiz değil. O şirketlerden birini seçip daha sonra 1 ila 5 tane arası rota döşeniyor. Yani örneğin mavi seçildi. Maviden yola çıkarak 1, 2, Orleans, 3, 4, 5 diye gidebilirim. Ya da 1, 2, 3, 4, 5 de yapabilirim. Yani bir şekilde çatallamak falan serbest. Rotaların doğrusal olmasına gerek yok. Rota döşüyorum. Peki bu rota döşerken çeşitli kurallar var. Bunlar nelerdir? Birincisi şehir lokasyonlarında birden fazla şirket bulunamaz. Tek bir şirket bulunabilir. İkincisi hiçbir lokasyonda, yani buna şuradaki yeşillikler de dahil, bir şirketin iki tane lokomotifi giremez. Yani aynı yeşilliğe birden fazla şirketin lokomotifi girebilir. Ama bir şirketin lokomotifi bir lokasyonda maksimum bir tane olabilir. Paris'e veya Eyfel Kulesi'ne geri dönmek yok. Yani gelip de ben şuraya doğru gideceğim demek yok. Bu şu kalelere gitmek de yok. Dışa doğru açılıyoruz. Ve son kuralda şurada kırmızı beyaz çizgiler var. Bunlar tünelleri simgeliyor. Bu pardon, dağları simgeliyor. Bu dağlardan geçmek yok. Oralar geçilemeyecek yerler. Oyun peki ne zaman bitiyor? Bu rotalar döşeniyor, döşeniyor ve şu iki koşuldan herhangi biri sağlandığı turn'ün sonunda bitiyor. Nedir bunlar? Birincisi herhangi bir şirket Marsilya'ya ulaşırsa. İkincisi ise şu, piyasada yalnızca bir tane şirketin hissesi kalırsa. Yani siyah, mavi, kahverengi, mor, kırmızı bitti. Sadece sarı kaldı. Bu bir endgame trigger. Oyunun sonunu direkt getirmiş oluyor. Oyun bittiği zaman ise şuna bakıyoruz. Dediğim gibi elimizde kalan hisselerin toplam değeri, yani 2 çarpı siyah, 1 çarpı mavi vesaire. Daha sonra da şuna bakıyoruz. Burada zaten belirtmiş. Toplamda 10 bölü 20 demiş. Bu ne demek? 20 tane bizim şeyimiz var, limitimiz var. 20 hisse limitimiz var. 20 hisse limitini aşana kadar bir ceza yok. Ama 24.'yü alacak olursak 4 çarpı ceza puanı alacağız. Ceza puanı da eksi 20 puan. Yani her açtığın için oyun sana çok ciddi bir ceza puanı veriyor. O yüzden çok çok fazla böyle hisse depolamak istemiyorsun elinde. Zaten hisse alma action'ını bir verip iki tane alarak hisselerimizin sayısını arttırıyoruz. Ve oyun bu kadar. Şimdi Derya'ya bir kez anlattım. Alkım, sorun var mı senin?
Ben sadece şey soracağım sana hazır Alkan sırada düşünürken. Bu lokomotiflerin sayısı eşit mi başlıyor? Yani bize dağıtılanlar falan.
Lokomotiflerin Evet, lokomotiflerin sayısı eşit başlıyor. Fakat her oyuncuya belli bir sayıda dağıtılıyor. Yani 10'ar tane, 3 kişilik oyunda 10'ar tane dağıtılıyor. Normalde hepsinden yanlış bilmiyorsam 30'ar tane var şeyde, kutuda. Yani ben şunu biliyorum ki Gare du Nord bende bir tane var ve toplamda 26 tane varsa burada. Sizde demek ki
Onu hesapladım da olmadı.
toplamda
Şimdi mesela şey beşer tane morla sarıdan 10 tane eksik mesela bu arada bakıyorum. Ha şuradakiler de var. Onlar da birer tane. Hmm, 10 oradan geliyor. Kırmızıyla kahverengiden 3'ü 16 etti.
Yok yok, buradakiler dahil değil.
E, sonrasında 4, 4, 24, 24.
Buradakiler dahil değil. Buradakiler dahil. Buradakiler hariç. Bunlar hariç.
Çünkü burada 24 eksik oluyor.
Bak
Bizde 30, 10'ar taneden 30 tane var. Onu şey hesap edemedim.
bak şunlar hariç. Bunları sayma.
Hı hı. Yok onları saymadım. Geri kalanına baktım da kaçar tane eksik 30'dan diye. Toplamda şey diyor 10, 16, 8, 24 tane bu 30'dan hani ne kadar eksikse diye. 24 tane. Bizde de 10'ar tane var ya.
Ha anladım mantığını.
Onu hesap etmeye çalıştım.
Evet 4, 8, 11, 16, 19.
Yani hesap edemiyorum sizdeki renkleri. Yani bende şu renk çok var, sizde ne var diye şey yapamadım.
Haklısın. Hemen bakıyorum.
Onu şöyle ben de kısaca hemen bir baktım. Renk sayısında yazan bir şey göremedim. O yüzden
33'er tane var her birinde.
ha, 33 tane. Tamam 33 tane.
33'er tane var. 6 tanesi burada, 6 tanesi burada. Yani her birine 31'er tane var oyun içinde. Yani ben şunu biliyorum ki Gar Saint-Lazare bende 7 20 yani 20 tane var.
Hmm, tamam o zaman.
3 tane bende var. Bir tane birinizde var.
Hı hı.
Tamam. Peki. Ben başlıyorum o zaman. Bende bir sıra.
Tamam.
Build track'e basmam lazım herhalde.
Ben de oradan geleyim.
Ona basıyorum. Rengi seçtim. Şöyle geleyim. Hep aynısını şey yapmak zorunda değilim, değil mi? Başka da geçebilirim.
Bir sonraki turda evet ama şimdi maviden devam etmek zorundasın.
Ha, öyle mi?
Evet. Mavi istediğin gibi koyarsın ama yani.
Tamam.
Hani Chartre'da gidebilirsin. Ha, Châteauroux da gidebilirsin.
O zaman ben <clears throat> Marsilya'ya doğru gidiyorum o zaman.
Evet.
Ha, bir tane daha koyabilirsin diyor. Tamam. Çünkü beş tane. Tamam anladım.
Evet. Toplamda 5 olması lazım.
O zaman böyle aşağıya doğru gidelim.
Ben bu yerleşim kuralı ile ilgili bir şey soracağım. Bir altıgene başka bir renk gelebilir ama aynı renk bir daha geçemez diye anlamıştım.
Tabii.
Doğru mu? Aynı zamanda bir şehirde bir renk olabilir.
Doğru. Doğru. Şöyle örnek vereyim. Kırmızı buraya gelebilir. Ama bu şehre giremez.
Tamam.
Yani evet, aynen öyle.
Yani Orleans'a giremez.
Şehre bir şirket yerleşiyor. Yollardan geçebiliyoruz.
Aynen öyle.
Şirket değeri nasıl artıyordu? Bir daha söyleyebilir misin?
Şimdi şöyle bak şurası 1 arttırdı mesela. Derya maviyi buradan geçirdi.
Yani Orleans,
Mavinin değeri 1 arttı. Bir de buradan geçti 2 arttı. Eğer şuraya gitseydi bir şirket, ya buraya giderse bir şirket 2 artacak. Buraya giderse 4 artacak. Şuraya giderse 3 artacak.
Le Havre ve La Culette diye arttırıyorsun.
Aynen öyle. Yani büyük şehirler Le Havre, pardon Bordeaux, Lyon, Lille, Strasbourg. Strasbourg çok büyük şehir değil ama yani hani büyük şehirler üçer arttırıyor. Marsilya, sadece Marsilya 4 arttırıyor. Zaten oyun sonu conditionlarından biri. Mor şehirler ikişer arttırıyor. Diğer küçük şehirler ise birer arttırıyor.
Bordeaux da 3'müş. Bordeaux 3. Bakıyorum ben de şehirlere.
Bordeaux evet bu şurada.
La Rochelle 2. Ay, güzel ya, çok sevdim ben bu oyunu. Lyon 3'müş.
Fransa gezelim görelim oyunu işte yani.
Aynen aynen, çok güzel.
Rus.
Hani bu zaten ilk hareketler biraz şeyi de gösteriyor. Yani kimde ne var onu çok rahat anlayabiliyorsunuz.
Yok, ben de olduğu için yapmadım ki. Ben varsa diye. Vay, bak öyle doğru, çok güzel hareket. 3 şehre girdin.
<laughs> Evet.
Hatta 4-5 oradan gidiyorsun. Çok iyiymiş orası.
Ya zaten hani stream hala açık. Oyun şeyi gösteriyorum. Aslında bu tabii bunu yapmamak lazım ama benim mesela şu an puanım otomatik hesapladı. 3 tane kırmızı çarpı 3 den 9 puan. 2 sarı çarpı 2'den 4 puan, 13 puanım oldu. Ben bunu anlatırken sarının puanı biraz daha arttı.
Ha, oradan geçemedi çünkü orada şey var. Yağlık alanı.
Evet, buradan geçiş yok.
Tamam.
Yani iki şehir yan yana şehri şey yapmadım.
Ben de
Yani aslında ben Rouen'den mi gitsem diye düşünmüşken sonra şey başka, yani örneğin bu ilk oyun olduğum için söylüyorum. Buraya koyayım da daha sonra Cherbourg'a da girerim sarılarla diye düşündüm örneğin.
Yani zaten hani şey bir sonraki şeyde girebilirsin yani. Hani
Evet tabii. Yani aynı sarıdan devam etmek istersem eğer.
tabii.
Ya baştan undo yok galiba, değil mi? Yanlış yaptım ama.
Oyunda geri almak ne yazık ki yok. Yani hani onu şey yapmamışlar, implement etmeyi hiç düşünmemişler.
Neyse artık. Sorun değil.
Bazı oyunlarda undo gerçekten çok basit yani. Yapabilirler.
Evet ve yani yapmak çok bir şey değiştirmez. Ben mesela hani şunu da göstereyim. Trade action yapacağım zaman da diyorum ki kahverengi vereyim. Çünkü kahverenginin değeri çok düşük kalacak bence. Mesela. Ve onun yerine şu an değeri en yüksek olan ve yükselme potansiyeli de olan iki tane sarı alayım.
Çok mantıklı.
Çok güzel de akıyor oyun hızlı hızlı.
Evet, oyun aslında daha çok kişilik tabii ama öğrenme oyunu ve ben de oyun çok hızlı olduğu için de çok seviyorum. Yani daha bir kez oynadım gerçi ama
Ben de çok sevdim. Ha, bana gelmiş tekrar. Şuradan şunu hesapladım. 1, 2, 3, 4, 5.
mesela ben de bir kahverengi verdim ve kahverenginin değeri arttı hemen.
Bu oyunda gerçekten şey bu oyunda gerçekten şey diyebilirsin. İstasyon yapma diyebilirsin yani.
Evet, gerçekten istasyon yapmak.
Yine de dayalı oyun bu.
Evet, biraz sonra söylerim o zaman ben de.
Tamam lütfen. Hayır Le Havre.
Ha,
Benim olacaktın.
Ya etmedim. Orada
Le Havre ve Le
madem öyle,
istasyon yapmayalım lütfen.
Havre.
Başka taraflara gidelim.
madem öyle ben o zaman iki tane mor hissesi alayım.
Bak işte o hisse senedi yapmaya çalışıyor.
Orası çok değerlendi. Moru çok şey yaptınız. O köşelere de gidecek. Kale, Dunkirk filmlerini çekecek orada.
<laughs> Yok, ben Lille'e geçip oradan Lille'den de şeyle alttan İngiltere'ye gitmeyi <laughs> düşünüyorum. Şimdi,
Oradan London Connection.
aynen oradan London Connection. Ben ne yapayım diye düşünüyordum da. Yani ben yol yapmaya devam edeceğim ya. Hisse alın.
Şimdi, evet şey aksiyon ben hiç hisse almadım ya. Ben üretimciyimdir.
Ben de ürettim bak.
Oysa ki mor almak lazım yani mantıklı olan o.
Yani mor bitmeden ben de bir iki tane daha alayım.
Görmüyor musun?
<laughs>
Ben de vallahi hiç acımadan bence gidecek olan siyah atıp iki tane mor alayım.
Ben de aynı şeyi yapacağım. Açıkçası söylemek gerekirse o kadar yatırım yaptım yani.
Mor ne kadar kaldı?
Bunu geri gönder önce geri göndereceğimi şey yapıyorum. Sonra alacağım.
Ne kadar mor kaldı görebiliyor muyuz yerlerde sağda?
İki tane kaldı toplamda. Şeyde, yerde yani board üzerinde koyabileceğimiz. Hani ben bunu trade ile son iki tanesini alabilirim.
Fazla alayım. Çok mantıklı.
Ve alayım. Neden almayayım ki?
Hatta al yani bence daha <laughs> 8 puan 16 puan veriyor. 20 puan veriyor sana.
Mavi de yürür.
İki farklı puan, iki farklıyı bölebiliyor muyduk? Ha, tamam iki yaptım zaten bitirdim. Şimdi ben o zaman
Ha, mor önemli.
Ha, şu an tabii ne olabilir?
demeyelim.
Ha, yap.
Herhangi bir oyuncu moru iade edebilir. Niye bunu yapmak istedim? Mor en değerli hisse. Ama moru iade edebilir. O zaman tekrar mor devam edilebilir ama
Hadi kahverengi uç.
Oo, kahverengi.
Şimdi evet, şimdi kahverengiye çökelim hep beraber.
O zaman ben de
Kahverengi, herkes kahverengi. Hadi arkadaşlar kahverengi.
yani bir kahverengi alabilirim aynen. Ama başka şeyler de yapabilirim. Bu neredeymiş ona bakayım şöyle. 1, 2, 3. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bundan döşemek istiyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Hmm.
Mavi uçtu. Kahverengi nerede bu?
Ve daha uçmadı. Daha altta.
Bu Marsilya'ya gidiyor ama. Ben kahverengi alacağım yani. Siyahı verelim. Kahverengi alalım.
Hmm. Hadi ben böyle bir şey yapayım.
Ben de neden böyle yapmayayım ki? 18 puan. Sarıyla kahverengi. Evet, herkes sarılarını, siyahlarını.
<clears throat> Yani sarıyı kahverengiden iki tane mi kaldı? Trade yapalım. Bu işte trade iyi kazandırıyor gibi gördüm ben.
Ama unutmayın, toplamda en fazla 20'ye çıkmanız lazım şey olarak da.
Yer nedir? Hmm, tamam. Çok fazla da biriktirmemek lazım yani.
Yani daha sonra öyle bir şey satın alman lazım ki şey olsun. Hani böyle sen söyle.
Kimse de olmasın.
Evet. Hedef şaşırtman lazım biraz.
Evet.
Evet, kahverengiyle sadece bir kez build yapılabiliyor. Yani kahverenginin değeri daha da artmasın demiş oldun sen böylece.
Niye? Ay neden bir tane bir kez yapılabiliyor?
Çünkü bir tane kalmıştı.
Bir tane kalmıştı.
Ay aman be.
Hepsini trade ederek aldık, topladık.
Tamam anladım. Tamam anladım. Bir hata benim hatam. Ben şimdi yan tarafa koymam gerekirken şey yapmadım. Mor da bitti çünkü değil mi?
Evet.
Ben onu şeyle karıştırdım. Hisseyle karıştırdım. Değil mi?
Yani build track action'ını aldın. O action'da yapınca şey yapıyorsun. Kaç tane kaldıysa burada. Şurada kaç tane kaldıysa maksimum.
Anladım anladım. Ya ben onu iki farklı değer diye düşündüm. Oysa onlar aynı şeyin değeri.
Evet.
Ya hisse senedi olarak kullanacaksın ya da inşaat olarak kullanacaksın aynı paranı.
Evet.
Tamam, anladım. Tamam. Clear. Çok mantıklı. Bir şeyin 30'a çıkabilmesi ne kadar, nasıl olabiliyor ya? Ha, anladım. Yani hem kimse hisse senedi almayacak. <laughs> Zormuş.
Evet, mavi mesela şimdi şuraya kadar döşerse oyun bitecek. Yani bir sonraki turn'de oraya kadar döşemesi durumunda oyun biter. O zaman iki tane mavi hissesi alalım.
İzin vermeyeceğiz.
Oyun sonuna hazırlık olsun.
Tabii ki, tabii ki izin vermeyeceğiz.
Hala daha şey yapabilir, bitirebilir. Çünkü 3 tane var. Ve hani Derya burada diyorsa ki benim puanım zaten daha fazladır diğerlerinden. Şu Marsilya'ya dokunması yeterli.
İki koyması yeterli değil mi?
Evet.
Trade etti.
Ha, yani Marsilya üzerinden bitmeyecek oyun o zaman.
Hmm.
Hmm. Kaç tane treninizin olduğunu göremiyorum, değil mi? O da gizli bilgi.
Evet, o da gizli bilgi.
Marsilya'ya değdi sayılıyor mu yoksa üstüne mi gelmesi lazım?
Üstüne gelmesi lazım, yok.
Tamam. Kimse şeyi almasın diye birisi, pardon Derya şeyi koydu. Ben koydum.
Mavi, siyah. Yani bu oyun tabii 6 kişilik ve hani aslında 6 tren hattı var. Tabii bu biraz daha scalable bir şekilde tasarlanıp player sayısına bir şekilde oranlansa falan daha mantıklı olabilirdi bence ama.
Evet. Alkın, ne yapacaksın?
Düşünüyorum, çok ciddi, çok heyecanlı oldu şimdi. <laughs>
Hmm.
Evet, evet. Küçük optimizasyon problemleri.
Ne yaptın sen? Ne verdin aldın?
Mor verdim, kırmızı aldım.
Ha, anladım.
Gar 4.
Kırmızı
İşte
şu. Şöyle bir şey yapabiliriz biz de. Değişiklik olsun bence.
Oyun ne bitiyor mu acaba?
Bitti.
Ah.
Gold wins.
Neden acaba? 2 puanla ama ya. Tüh.
Yani o
Ben bayağı bir deneysel şeyler yapayım dediğim için hiçbir şeyim yok ama.
son turn'u oyun bitsin diye zaten ben şey yaptım.
Nereden ne yaptın? Maviyi bıraktın özellikle yapsınlar diye. Altında yaptı zaten.
Evet. Hani ben sizin orada şey yapacağınızı biliyordum biraz.
Ben şey dedim mavi.
Oyunun sonunu getireceğinizi biliyordum ama ben de
Evet. Ben yok, ben ona şey alacaktım. Çarpan olarak alacaktım eğer altına dokunmasaydı.
ha ya o da mantıklı olabilir tabii ama ben şey diye yaptım yani hani sizi biraz itmek için yaptım ona.
Şey yapmayacaktım.
Çünkü şu an önde olduğumu tahmin ettim ama ileride bu dengeler değişir diye düşünüyordum.
Yani açıkçası çok da yakın aslında. Yani bayağı da riskliymişsin. 217'ye 215 sonuçta.
Tabii canım.
Hesaplamıştır ya ben de biraz şeyle.
Yok ya yok. O hesaplamadım. Ama dediğim gibi oyun bu kadar yani.
O kadar diyorsun hesaplamadım.
Dümdüz bir şey. Hızlı bir oyun gayet. Ha,
Evet, çok güzel, çok keyifliymiş. Sağ ol öğretim için.
Ben açıkçası sarı build ettiği için elinde sanki sarı kaldı diye düşündüm. Çünkü başta sarıya yatırım yapmıştım. Dedim o sarıyı da başka daha değerli bir şey trade etmeden bitireyim. Mavi seansa oradan bir şey kazanırım diye düşündüm. Ne yalan söyleyeyim.
Ben hiç takip etmedim. <laughs> Yalan söyleyeyim.
Bana kalırsa hayır, açıkçası ben de takip etmedim canım.
Sırf eğlencesine bak.
Şimdi şey olmasın, kahverengi şey yaptıktan sonra.
18, 16 ne kadar toplamışsınız bu arada. İyi yapmışsınız. Trade demek ki yapmak lazım.
evet.
Evet.
Ama trade'de de şöyle bir şey var. Şimdi 6 kişilik oyun olsaydı, daha fazla kişi olsaydı daha öne çıkan bir şey olurdu bu ama mesela oyun başlarında şöyle göstereyim şuradan. İlk başta bir şey yaptık.
Çok eğlenceliymiş ama.
Aa sarı çok değerlendi, kırmızı çok değerlendi falan dedik. Sonra sarının ve kırmızının hatta kahverenginin ve morun bile en başlarda buna çok yatırım yaptık. Değeri düşük kaldı nispeten. Hani
Kahverengi hiç girmeyecektim esasında. Maviye yatırım yapacaktım ya.
evet.
Yanlış yaptım.
Hani bu yatırımlar yani mor mesela ben hani çok fazla topladım ve mor çok değersiz kaldı nispeten. Hani şu an oyun bitsin diye ben şey yapmamın sebebi buydu. Ben mora bu kadar yatırım yapmışken aslında bir hataydı. Bu oyun çünkü daha sonra bu hisselerden kurtulmak daha zor olacak ve 18'im ben şu an. Hani 20'ye ulaşsam zaten daha fazla bir şey alamayacağım. Orada küçük bir optimizasyon var.
Evet. Doğru söylüyorsun. Aynen.
Ve yani dediğim gibi 5-6 kişilik olarak bu oyunu denemek lazım. Bu da benim ikinci oynayışımdı. Denemek lazım bence.
Olur.
Yani
Ben oynarım 5-6 kişi, çok eğlenceli olur. 6 kişiye kadar çıkıyor değil mi?
güzel.
Evet. 6 kişiye kadar.
Tamam.
O zaman yayını sonlandırdım.
Evet, güzel olmuş. Eğlenceli oldu ya. Çok teşekkürler.
Evet. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle efendim.
Bu aralar.
Esen kalın.